Zehra,
Zemheri gözler üvey, yer gök dört duvar sağır ağır ağır.
sana aşığım.
Bunu bize yapma lütfen. Serdar, bunu birbirimize yapmayalım.
Düşmedim daha.
Neyi? Neyi?
Ah, dar sokak vurgunları, kaldırın düşenleri ağır ağır.
Neden? Biz sadece arkadaşız mı diyeceksin? Eğer öyle diyeceksen çek silahını vur beni daha iyi. İnsanın kalbine söz geçirmesi zor oluyor.
Biz sadece arkadaşız. Çünkü artık ben varım.
Düşmedim daha.
Benim için kıymetlisin. Bir an gerçekten seni kaybedeceğimi sandım, biliyor musun?
Ayağa vur vuracaksan, hiç
Değiliz.
Hem de iş arkadaşıyız.
utanmadan ey talih sende. Dön döneceksen Ayaz, vur vuracaksan, hiç
Değiliz, artık değiliz.
Sen varken bize, bana hiçbir şey olmaz.
utanmadan ey talih sende. Dön döneceksen.
Her şeyi berbat etmeden işimize bakalım, olur mu?
Geçen günün beni neden tanımadı, elin kolun beni nasıl saramadı, o bendeki canı henüz yoramadı. Ah, ah, gecen günün beni neden tanımadı, elin kolun beni nasıl saramadı, o bendeki canı henüz yoramadı.
Bir tat kaçırmaya başladı. Benim için gerekli ya da gereksiz endişelenmeni istemiyorum.
Ah, ah.
Ben çocuk değilim ya. Gerçekten senin için endişeleniyorum. Senin için endişeleniyorum. Benim de girmem lazım başkanım. Serdar'ı orada bırakamam. Bir delilik yapmayacaksın herhalde. Sen? Sen iyi misin peki?
Üvey, zemheri gözler üvey, yer gök dört duvar sağır ağır ağır. Düşmedim daha.
Susacağız. Bu aşk bize felaketten başka hiçbir şey getirmez.
Ah, dar sokak vurgunları, kaldırın düşenleri ağır ağır. Düşmedim daha. Çabuk sen yetim yıldız,
Üzgünüm Serdar.
Birbirimizi daha rahat unuturuz belki de.
dal derinlere, kıyamet sende. Kop kopacaksan. Çabuk.